Sevgili dinleyici, Kur'an'ı Kerim'de geçen üçleme yani teslis kavramını daha derince bir araştırmanızdan sonra anlayacaksınız ki Allah ve İsa ve Kutsal Ruh'tan değil, Baba ve İsa ve Meryem'den ibarettir. Böylece üç Allah olduğuna inanılır. Ne var ki bu sözcük kilisenin kovup bozuk öğretilerini geçersiz kıldığı bir grup sapık inançlının hayal ürünüdür. İşte Hristiyanlık hakkındaki yanlış düşüncesi, cahiliye dönemi Araplarına sığınan bu sapık inançlarından gelmiştir. O yüzden Kur'an'ı Kerim'de defalarca Allah tek ilahtır diye tekrarlanır ve bu üçleme suçlanır. Bu da doğrudur. Rab Allah tek ilahtır. Mesih'in inananları da inandıkları budur zaten. Ama Allah'ın öz varlığı ve tanımı bu videoda dediğimiz gibi nasıl olduğu asıl meselesi. Mesih inananları da Meryem'i üçlünün bir ilah olarak tutmazlar. O yüzden bu yanılgıya kapılmayalım ve Rab Allah'ımız gerçekten nasıl var olduğunu araştıralım, okuyalım ve ona iman edelim. Abone olmayı ve bu videoyu başkalarıyla paylaşmayı unutmayın.